Komşum geceleri penceresinden çocuklarımı çağırıyor bölüm 1. Geceyi Alicia ve Jay ile geçirdiğimiz sıradan bir akşam gibi geçirdim. Eşim 2 yıldır bizimle değil. Ben Teksas'ta iki çocuğumla sakin bir yaşam sürüyordum. Bir akşam Jay odama gelerek yüzümü dürtüp ağlamaya başladı. Gözyaşları korkuyorum türündendi. Canım yandı değil. Bu bana normalde Jay'in gördüğü kabuslardan biri gibi geldi. Ama o gece bir şeyler farklıydı. O evin adamı bana korkunç suratlar yapıyor, dedi. Jay her zaman karanlıktan korkan bir çocuktu. Ama bu kez anlattığı şey daha somut ve gerçekçiydi. Sadece canavarlardan bahsetmedi. Nehrin karşısındaki komşumuzdan bahsediyordu. Gecenin karanlığında o evin pencerelerinden bir şeyler gördüğünü söyledi. Alicia'yı uyandırdım ama o da hiçbir şey görmediğini söyledi. Yine de pencereden dışarı bakmak istedim. O gece biraz dağınıktı, perdeyi yarım açmıştık ve oradan Jay'in bakmış olduğu komşunun evini görüyordum. Evin her iki penceresi de kararmıştı ancak biri genelde kapanık olurdu. Diğer pencereyi görmedim ama bir şeyler tuhaf hissediyordum. Hikayenin devamı için beğenmeyi unutmayın.